2024-2025 Süper Lig şampiyonu yine Galatasaray oldu. Galatasaray bu şampiyonuyla birlikte Süper Lig'de toplam 3 sene üst üste şampiyon olmuş oldu ve armasına bir yıldız daha ekledi. Değerli izleyicilerimiz, Göztepe Galatasaray maçını videomuza hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce hedefimiz 1000 abone. Sizin de bu yolda bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve zil tuşuna da basmayı unutmayın. Mehmet, hoş geldin.
Hoş buldum Onur.
Galatasaray geçtiğimiz hafta iç sahada Kayserispor'u 3-0'lık skorla yendi ve Süper Lig'deki 25. şampiyonluğunu ve 5. yıldızını ilan etti. Bu haftada artık Galatasaray için puansal olarak formalite maçlarına dönse de Göztepe deplasmanına gidiyor. Sen iki takımın kazanma şansını ve genel form durumunu nasıl görüyorsun?
İlk olarak Galatasaray'ı tebrik ederek başlayayım. Çünkü son dönemdeki fikstürü çok zordu ve Galatasaray'ın çok düşüş yaşadığı bir dönem oldu. Galatasaray zaten bu kaotik dönemlerde Fenerbahçe'ye nazaran daha iyi çıktığı için şampiyon olabiliyor. Bunda da Okan Buruk bunu daha çok tecrübeli bir teknik direktör olmamasına rağmen başardı. Ki ben onun başaramayacağını düşünüyordum. Onun sürekli eleştiriyordum. Her hafta üzerine gidiyordum. Ondan da bir özür dileyeyim ben. Çünkü Galatasaray'ın deplasmanlarına baktığımızda ben diyordum ki Galatasaray bu fikstürde şampiyon olamaz. Bunu söylüyordum ama Okan Buruk buradaki tüm maçlarını kazanarak ve çok rahat bir şekilde kazanarak şampiyon oldu. Belirli bir formül tutturmaya çalıştı. Belirli stiller denedi ve en sonunda aradığı stili buldu. Stilinden bir daha vazgeçmedi. Burada da yine Mourinho'dan farklı bir yol haritası çizdi kendine ve bunu da başardı. Sistemini oturttuktan sonra Galatasaray gerçekten çok iyi, seyir zevki veren bir takım oldu. Normalde Galatasaray'ı izlerken biz açıkçası böyle sezonun ortalarında Aralık, Ocak dönemlerinde çok fazla keyif alamıyorduk. Çünkü Galatasaray'ın belirli bir oyunu yoktu. Özellikle Icardi sakatlandıktan sonra Galatasaray kazandığı maçları çok zor kazanıyordu. Hatta bir ara 6 maçta sadece bir galibiyeti vardı. Avrupa'da elendiği dönemde ben öyle bir istatistik de hatırlıyorum. Kazandığı maç da Adana Demirspor'du. Ama şu an gelinen noktaya baktığımızda Galatasaray Trabzonspor'u önce kupada sonra ligde art arda iki kez gol yemeden yendi. Kayserispor gibi sonradan çıkışa geçen bir rakibi 3-0'lık skorla yendi. Eyüpspor gibi Avrupa'ya oynayan takımı yendi. Ya tek mağlubiyeti Beşiktaş. Onda da biraz Beşiktaş'ın çok farklı bir taktikle çıkması Galatasaray'ı sekteye uğrattı ve Okan Buruk'un o zaman Lemina Torreira Sara orta sahasını kullanmaması Galatasaray için kötü oldu. Yani Galatasaray için baktığımızda sezonda büyük kazançlar var. Özellikle Şampiyonlar Ligi'ne gidecek olması Galatasaray için çok önemli.
Ya Galatasaray ile ilgili ben de birkaç şey söyleyeyim. Ben de Galatasaray ekibini ve Okan Buruk'u tebrik ediyorum. Bu sene aslında Fenerbahçe ile 3 senedir kapıştığı sezonlara baktığımızda bu seneki en kolay şampiyonluğu oldu diyebiliriz. Yani hem Jorge Jesus döneminde hem İsmail Kartal döneminde Galatasaray oldukça zorlamıştı Fenerbahçe.
Özellikle geçen sene Galatasaray son maça kadar şampiyonluk şansını sürdürmüştü. Bu sene öyle bir şey olmadı. Bunun tabii en büyük sorunlarından biri Mourinho. Hatta Galatasaray'dan en büyük katkılarını sağlayan kişi de Mourinho. Tabii Galatasaray'dan bu sene en önemli ipi çeken kişi de Victor Osimhen oldu. Onun Galatasaray'a gelmesiyle birlikte Galatasaray'ın çehresi değişti diyebiliriz. Zaten transfer döneminin son gününde Galatasaray'a gelmişti. Yani açıkçası bu sezonun özetine baktığımızda Galatasaray için bu yılın adı Victor Osimhen sezonu diyebiliriz. Yani Galatasaray'da 4. yıldızı nasıl Fernando Muslera aldırdı diyorsak 5. yıldız da Victor Osimhen'in aldırdığını söylemek çok yanlış olmaz. Çünkü zaten bu seneki istatistikleriyle Jardel'i geçmişti. 36 gol atarak Galatasaray tarihinin en çok gol atan oyuncusu oldu. En çok gol atan yabancı oyuncusu oldu. Daha detaylı konuşuruz ama ilk söylemek istediğim şeyler bunlar Galatasaray adına.
Osimhen konusunda sana katılıyorum ki Osimhen'in hani sürekli penaltı golü attığı bir dönem vardı. Osimhen akan oyunda gol atamıyordu. Biz o dönemde bile Osimhen Galatasaray'ı taşıyor, Galatasaraylılar hakkını yiyor diyorduk. Osimhen'i besleyince daha da Osimhen'in performansı arttı ki Osimhen beslenme ihtiyacı olmayan bir futbolcu. Kendi pozisyonuna kendi giriyor. Yani onu orta sahada bırakın, topu verin, o bir şekilde gider golü atar. Öyle büyük bir futbolcu. Mesela Haaland bunu yapamaz. Mbappe de yapabilir ama bunu zaten dünyada yapabilecek futbolcu sayısı çok azdır. Osimhen çok büyük bir futbolcu. Galatasaray'ın onu almak için bütün maddi şartlarını zorlaması lazım. Ki almazsa onun için harcayacağı parayı yine bence kötü kullanacak Galatasaray. Çünkü kış transfer döneminde baktığımızda yaptığı para harcamaları Cuesta kötü transfer. Sene başında Jelert, Okan Buruk kullanamadı bence. Sonrasında Lemina, onu da taraftar aldırdı. Sonra bakıyoruz Frankowski, onu da bence biraz Okan Buruk kullanamadı ama yine baktığımızda Galatasaray elindeki parayı iyi kullanan bir takım değil. Veya baktığımızda şu anda çok iyi performans veren Şalay. Eski takımda 800 bin euro maaş alıyordu. Şu an yanlış okumadıysam 2,5 milyon euro maaş alıyor. Üstüne Galatasaray bonservis de verdi. Ondan dolayı en azından bu parayı Osimhen için kullanırsa diğer yerlere çarçur da edemez, Galatasaray adına iyi de olur. Ama ben sana şunu sormak istiyorum. Sence Galatasaray şampiyonluğu nerede kopardı? Önce kendim cevaplamak istiyorum ama bence kupadaki Fenerbahçe maçı oldu bu. Çünkü Galatasaray önce Beşiktaş'a mağlup olmuştu o maçtan önce. Üstüne gelecek Fenerbahçe mağlubiyeti Galatasaray'ın pilini bitirirdi. Aynı zamanda Fenerbahçe'de o dönem çok formdaydı. O maçı kaybetmesiyle Fenerbahçe'de düşüşe geçti. Yani o maçta son dakikada Davinson çizgide o müdahale yapmasa Galatasaray belki de şampiyonluğu vermiş olabilirdi diye düşünüyorum ben.
Ya ben de seninle aynı fikirdeyim. O Türkiye Kupası maçı Galatasaray için bir dönüm noktası oldu. Bir de dediğin gibi Beşiktaş'a yenildiği bir dönemde o maçların üst üste gelmesi Galatasaray adına büyük bir şans oldu. Her sene dediğimiz psikolojik üstünlüğü Galatasaray da kendi üstüne almış oldu. Ya bu sezon üstünde Fenerbahçe çok büyük bir psikolojik üstünlüğü kuramadı. Orası ayrı ama yine de Galatasaray Beşiktaş maçından sonra bir de Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe'yi kaybetseydi belki de toparlayamayabilirdi.
Ki bence yine toparlayamasa bile şampiyonluğu alabilirdi. Çünkü Galatasaray bu tarz kaos ortamlarından Fenerbahçe'ye nazaran daha iyi çıkabilen bir takım. Ama ben de seninle aynı fikirdeyim. Bence o Türkiye Kupası maçı Galatasaray için bir dönüm noktası. Ama bence Galatasaray için bu sezonun dönüm noktası Beşiktaş'tan 5-7 Süper Kupa maçıdır. Çünkü o Süper Kupa maçından sonra hem Okan Buruk hem Galatasaray taraftarları hem de takım kendine geldi. O kadronun yetersiz olduğunu ve daha çok transfer yapılması gerektiğini herkese göstermiş oldu. Yani Galatasaray için sezonun kırılma noktası Türkiye Kupası maçı ve 5 gol yediği Süper Kupa maçıdır bence.
Ya 5 gol yediği Süper Kupa maçı direkt sezonun başında olması Galatasaray adına bence çok büyük bir avantajdı. Çünkü ya yine geç kalınan transferler oldu, eksik kalan bölgeler oldu ama yine de Osimhen gelmezdi mesela. Osimhen gelmezse Galatasaray'da şampiyon olamazdı. Şimdi istersen muhtemel 11'lere geçelim.
Tabi verelim muhtemel 11'leri. Galatasaray'ın muhtemel 11'ine baktığımızda 4-2-3-1 formasyonunda kalede Günay, sağ bekte Frankowski, stoper ikilisinde Kaan Ayhan ve Davinson Sanchez, sol bekte İsmail Jakobs, orta saha ikilisinde Lemina ve Kerem Demirbay, sağ kanatta Şallayi, sol kanatta Ahmet Kutucu, 10 numarada Dries Mertens ve forvette de Alvaro Morata ile çıkmasını bekliyoruz. Göztepe'nin muhtemel 11'ine baktığımızda 3-4-1-2 formasyonunda kalede Arda, stoper üçlüsünde Bokele, Heliton ve Koray Günter, sağ kanatta Ogün, orta saha ikilisinde Deniz ve Ahmet, sol kanatta Nielsen, 10 numara pozisyonunda Tijanic ve forvet ikilisine baktığımızda da Kubilay Kanatsız Kuş ve Romulo ile çıkmasını bekliyoruz.
Şimdi biraz da maç üzerinden konuşalım. İlk olarak Göztepe'den başlayalım. Ev sahibi Göztepe. Göztepe sezon başında lige çok iyi başlamıştı. Hatta 3. sıraya kadar yükselmişti. Ancak sanırım Ocak'taki Alanyaspor maçından bu yana sadece 2 galibiyeti var. Biri Adana Demirspor, biri de Başakşehir yanlış bilmiyorsam. Geçen hafta Rizespor'dan 6-7, ondan önceki hafta da Hatayspor'la 1-1 berabere kaldı. Yani baktığımızda Göztepe'nin sezon başındaki durumuyla şu andaki durumu arasında çok büyük fark var. Ama ben açıkçası bunu biraz doğal görüyorum. Çünkü Göztepe geçen sezon TFF 1. Lig'den Süper Lig'e çıkmış bir takım ve bu sezon düşme korkusu yaşamaması bile bence Göztepe için iyi bir başarı ki Göztepe'nin de çok fazla borcu vardı. Ondan dolayı Göztepe bence bu sezon çok iyi bir yerde bitirecek ligi. İsterse kalan iki maçı da kaybetsin. Tabi bunda bir diğer etken Göztepe'nin çok fazla sakat vermesi oldu. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Konya maçında sırf ilk yarıdan 3 tane sakat vermişti Göztepe. Ki kadrosunda bence en önemli oyuncu olan Isaac Sole yine Ocak'ta sezonu kapattı. Hala o dönemden beri yok. Göztepe'nin sakatları bence bu kadar çok olmasaydı, Juan sakatlanmasaydı, Anton Deniz sakatlanmasaydı, yine dediğim gibi Isaac Sole sakatlanmasaydı Göztepe şu anda bence ligde hala Avrupa'yı zorlayabilirdi. Belki ilk dörtte de olabilirdi, yani Beşiktaş'ın üstünde bile olabilirdi. Ama şu andaki durumuna baktığımızda hem oyun olarak Göztepe'de bir gerileme görüyoruz, hem de bireysel performanslarda bir gerileme görüyoruz. Ya Galatasaray karşısındaki şansına baktığımızda iç sahada oynaması Göztepe gibi bir takım için her zaman avantaj. Çünkü Göztepe'nin Gürsel Aksel'de 450 gün yenilmeme gibi bir serisi vardı. Ama tabii Galatasaray'da kaliteli bir takım ve şampiyon olmasıyla birlikte artık iyice havaya girmiş. Mayıs ayının rüzgarını tamamen kendine kaptırmış bir takım.
Ben ondan dolayı açıkçası kıyasıya bir maç bekliyorum. Zaten tutturamayanlarda da berabere demiştim.
Ya açıkçası benim maçtan beklentim biraz daha farklı. Şu yönden şimdi Galatasaray kesin olarak şampiyonluğu garantilediği için belki Galatasaray rotasyona da gidebilir. Hani öyle bir beklentim de var maçtan, hani oyuncuları dinlendirmek babında. Bir de Galatasaray Mayıs ayına girdiği ve şampiyon olduğu zaman futbolcularda doğal olarak bir rahatlama ve salma olduğu için belki bu maçta biraz daha yenilme ihtimalini ben önde görüyorum.
Zaten maçtan bir gün sonra da şampiyonluk kutlayacak.
Zaten hani o yüzden bir rahat bir dönem olduğu için belki Galatasaray yenilebilir. Göztepe'nin yenmesi de kendisi açısından önemli. Ve iç saha faktörünü ele aldığımızda da ben bu maçta Göztepe'nin yenebileceğini düşünüyorum Galatasaray'ı. Ama Galatasaray eğer hani Göztepe maçında şampiyon olmamış olsaydı o zaman kesin kazanır derdim. Orası da ayrı.
Bence Galatasaray yine de bu maça boş vermiş bir şekilde çıkmamalı. Çünkü Galatasaray hani arkasında güzel bir momentum aldı. Çok uzun süredir kazanıyor. Rakip dinlemeden kazanıyor. Ama bu maçta kaybederse bence sonraki maçı da etkiler ve önümüzdeki sezon girişini bile etkileyebilir. Çünkü hani Galatasaray momentum bulunca ardı arkası geliyor. İsterse mağlubiyet serisi olsun, isterse galibiyet serisi olsun. Ondan dolayı Galatasaray'ın bence bu maçı kazanması kendisi açısından çok önemli ve kazanmak için çıkmalı.
Mehmet, son olarak skor tahminini sorayım sana. Sence maç kaç kaç biter?
Ben tutturamayanları videomuzda da söylediğim üzere bu maçın 1-1'lik beraberlikle biteceğini düşünüyorum. ChatGPT de bu maça 2-0'lık Galatasaray galibiyeti demişti.
Ben de maçın 2-1'lik skorla Göztepe galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Mehmet, yorumların için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli KG TV izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Hedefimiz 1000 abone. Sizin de bu yolda bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve zil tuşuna da basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.